Bir tane yedim. Çok güzel geldi. Bir tane daha istedim. Bu ikinci. Harika valla. Güzel ekmekleri de. Taş fırın herhalde.
Evet.
Harika. Kılçığı da ekliyorsunuz. Evet. Bu neli şimdi? Soğanlı.
Soğanlı olan.
Evet. Marulumuz ve tuz.
Evet.
Tamamdır. M K M Merkez Efendi Belediyesi Kültür Merkezi. Onun hemen altına geldik. Hmm. Ekmekleri özel yaptırıyorlar boyutunu arkadaşlar. Sadece ucunu alıyorlar. Şöyle şu boyutta hemen hemen biraz daha büyük. Birazını ben yedim şimdi. Uskumru bir de somon varmış değil mi? Somon varmış. İçeceğiyle beraber ikisi beraber yüz elli lira ama lezzet efsane.